Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Cheshunt'ta bulunan kliniğinde bel, sırt ve boyun ağrılarını tedavi eden Doktor Kevin Leija toplumumuz tarafından oldukça popüler. Hastalarının %70'inin Türkçe konuşan toplumdan olduğunu söyleyen Doktor Leija, şikayetler benzer ama korkmaya gerek yok. Sizden ricam ağrılarınızı ertelemeyin dedi.
Biraz önce tedavisi gerçekleşen Hanifi Bey bizlerle birlikte. Kendisi 25 yıllık kasapmış. Biraz önce konuştuk. Uzun süre ayakta kalmasından dolayı belinizde ağrı oluştu herhalde.
Evet.
Birazcık hikayeyi sizden dinleyelim. Yaptığınız iş 25 yıldır.
Yaptığımız iş gerçekten çok zor. Hep sabit aynı yerde çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden sırt, boyun, yani hep ağrı çekiyoruz. Gece yatamıyoruz diyebilirim. Bir arkadaşın tavsiyesiyle geldim buraya. Herhalde o da sizin programınızda görmüş Doktor Kevin'i.
Evet.
O yüzden tavsiye ettiler. Geldim, gerçekten de çok iyi oldum. Yani 4 kere geldim artık dördüncü sefer. Gerçekten çok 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 yaradı.
İşe yaradı. Şimdi ne kadar süredir bu ağrıyla yaşıyordunuz?
Vallahi inan ki 2 yıldır hiç duramıyordum. Yani Türkiye'ye gittim, Türkiye'de de söylediler işte tedavi görmen lazım falan. Orada da fazla kalamadığım için buraya geldim. Burası çok daha iyi. Temiz, evet, evet, aynen öyle.
Derdine derman oldu yani.
Tavsiye ederim yani, gerçekten tavsiye ederim. Hele bizim gibi kasaplar 3-4 ayda bir mutlak gelmeleri lazım. Sabit aynı yerde çalışıyoruz. Yani zor işimiz.
Bir de bel ağrısı zor. Gerçekten uyutmuyor da dediğiniz gibi.
Yani ne bileyim. Evet, özellikle bizim Türklerin kesiminde bel ağrısı daha çok.
Aynen.
Çünkü çok çalışıyoruz. Gerçekten ağır işler hep bizde. Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi de tedavi olmak için yine Cheshunt Chiropractic Clinic'e gelen Hüseyin Hışır bizlerle birlikte. Kendisi 11. kez buraya geliyor ama uzun süredir herhalde bu ağrıları çekiyorsunuz.
Evet.
Birazcık bahsedelim hikayeden.
Şimdi öncelikle 2018'de ilk ağrım o zaman olmuştu. Küçük iki boks bir şeyler kaldıracaktım. O ara belim biraz incindi. Tabii ondan sonra hastaneye gittim ama pek bir şey yapmadılar. Bir kas gevşetici ne yaptılar? Beni eve yolladılar. Ondan sonra bir iki hafta sonra da ben zaten Türkiye'ye gittim. Doktora oraya gittim. İşte o biraz işe yaradı. Bir ay falan şeydeydim yani. Yatıp kalkamıyordum, dönemiyordum. <clears throat> Doktor bana disk kayması demişti.
Ondan sonra 2019'da yine oldu böyle. İşte gittim bir iki fizyoterapiye gittim, yine olmadı. En son bu sene yine aynısı oldu. Her sene oluyor hemen hemen.
Evet.
Bu sene de böyle olunca bir arkadaşın tavsiyesiyle, hatta bana demişti işte Londra Aktüel'de falan doktor, iyi bir doktor falan. Ben oradan takip ettim, burayı buldum. Numarasını da aldım. Bu dolayısıyla işte buraya geliyorum. İyi geliyor yani. Bu 11. seansım geliyor. Memnunum. Güzel.
Ağrı falan kalmadı herhalde.
Ağrım yok, fazla yok yani, şimdi rahat.
Şimdi yaptığınız işten birazcık bahsedelim.
Ben normalde dükkanlara işte daha önceleri içecek falan dağıtıyorduk. Ondan sonra işte çikolata, bisküvi, şekerleme tarzı şeyler dağıtıyoruz.
Sürekli böyle kaldırıp indirmeniz gerekiyor bir şeyleri.
Sürekli aynen. Aynen. O yüzden zaten belim de ondan dolayı öyle tutuldu.
Tutuldu.
Şimdi iyiyim yani, bir yaramazlık yok. Şu anda iyi. Her şey güzel, evet.
Öyle mi?
Memnunum.
Doktor Kevin sihirli elleriyle diyorsunuz.
Aynen, aynen. İyi bir doktor. Herkese de tavsiye ederim. Bir gelsinler, birkaç seansını alsınlar, görsünler zaten belli olur.
Tabii bizi özellikle çevremizde birçok insanın bel rahatsızlığı, boyun rahatsızlığı var. O yüzden bizi sürekli zaten telefonla arayıp bilgi alıyorlar. Biz size geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz önce de izlediğiniz gibi birçok kişinin problemi birbirine benzer. Hepsinin kendine göre hem bel, hem sırt, hem boyun, hem omuz ağrıları var. Bu noktada Doktor Kevin Leisure'ın yöntemi işe yarıyor. Cheshunt'tayız efendim. Kuzey Londra Cheshunt bölgesinde Cheshunt Chiropractic Klinik'teyiz ve Doktor Kevin Leisure şimdi bizlerle birlikte. Kendisi biraz önce konuştuğumuz hastalarıyla ilgili bizlere daha da detaylı bilgiler verecek. Hi Doktor. Merhaba Doktor Kevin, nasılsınız?
To say hello to my patients and
Merhaba Sevgin, bizi izleyen herkese selamlarımı gönderiyorum.
You can see
İzleyicilerimiz de gördüğü gibi bugün bize gelen ve tipik bel ağrısı yaşayan hastalardan iki kişiyle konuştunuz.
typical or see all the time.
Bu tür rahatsızlık yaşayan insanlarla her gün karşılaşıyoruz.
Within the Turkish
Sizin de bildiğiniz gibi burada yaşayan Türk halkının çoğu market ve restoranda çalışıyor.
housewife, you know,
Bazı kadınlar evde yemek, temizlik yapıyor ya da çocuk bakıyor.
what age, young patients, at
Bu insanlar sürekli eğilip kalkmak ya da bir şey taşımak zorunda kaldıkları için bel sorunları yaşıyorlar.
and we're able to refer him to an orthopedic surgeon.
Hangi yaşta olmaları fark etmiyor.
But we can see
Çok yaşlı hastalarımız var, aynı zamanda çocuk hastalarımız da var.
elderly in their 80s,
Mesela bugün diz ve kalçasında sorun yaşayan 8 yaşında bir çocuğu tedavi uyguladık.
but you can see from the three patients, they all had back problems.
Sanırım o çocuğun ameliyat olması için hastaneye sevk edeceğiz.
As long as they have a problem with their spine, doesn't matter what age, see that all different types of situations, bending, lifting, housework or cooking, cleaning, work, they're standing, bending or lifting, many have
Ama önce dizindeki sorunu çözmemiz gerekiyor. Biraz önce izlediğimiz iki hastamızın rahatsızlıkları birçok işte görülen bir durum. Sürekli eğilip kalkmak, ağır kaldırmak ya da sürekli hareketsiz biçimde oturmak yaşlı veya genç fark etmez. Bunlar bel ve boyunda baskıya neden olur. Aynı zamanda ofiste veya evde bilgisayar başında uzun saatlerde çalışan insanlarda bu omurga yerinden kayabilir.
that they're putting too much pressure on their neck and whether they work in an office,
Boyun, orta bel ve alt bel kısmında omurganın yerinden oynamasını sinirleri etkiler.
see a lot of those problems. It affects in the head and the lower back, affects the nerves, and we get neck pain, back pain, pain
Bunlar da dolayısıyla bel, boyun, omuz ya da kollarda ağrılara ve hatta baş ağrılarına sebep olur.
Bunlar bizim sürekli hastalarımızda gördüğümüz rahatsızlıklar. Bu tür sorunların büyük bir kısmı yaptığımız uygulamalarla tedavi edilebiliyor. Onlar da ağrısız bir yaşama kavuşuyorlar.
Relief of their pain and back to a normal life as well, which is great.
So what are Hastalarınıza nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
The sessions that we do, usually start most cases problems.
Buraya gelen hastalara masaj gibi uygulamalar yapıyoruz. Masajla kasları rahatlattıktan sonra omurgayı tekrar eski haline getirmek için kemik ve eklemleri bazı hareketler düzenliyoruz.
Soft tissue massage massage, body massage help to loosen muscles, and then use a very gentle moving the spine the spine
Bu da sinirlerin üzerindeki baskıyı azaltıyor. Omurga doğru bir şekilde hareket etmeye başladığı için hastalar bir süreden sonra ağrılarından kurtuluyor.
take away
Aynı zamanda duruşları da düzgün bir hale geliyor.
Doktor Kevin Leizer'ı duydunuz efendim. Siz de belinizde, omuzlarınızda ya da sırtınızda, boynunuzda herhangi bir yerinizde probleminiz varsa özellikle ağır kaldırmak, uzun süre ayakta durmak, bununla birlikte geçtiğimiz hafta programımızı takip edenler bilirler. 92 yaşında bir hanımefendi baş dönmesi ile ilgili şikayetiyle buraya gelmişti. Tüm bu problemlerinizle alakalı Doktor Kevin Leisure ve ekibine Cheshunt Chiropractic Clinic'e ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz.
Londra Aktüel burada sona eriyor. Haftaya buluşuncaya dek bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca İngiltere gündeminde öne çıkan haber başlıklarını, son dakika haberleri ve güncel konuları londraaktuel.com sayfamızdan veya Londra Aktüel'in uygulamasını telefonunuza indirerek takip edebilirsiniz. Programımızda yer almak için bizlere ulaşın. Tüm ekibimiz adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşçakalın.
Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel sona erdi.